Çizim yapmaya ilk başladığımda içimdeki heyecanı anlatamam. Sürekli çiziyorum, sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum, çizdiklerimi etrafımdakilere gösteriyorum falan, inanılmaz mutluyum. Benim çalışma masam beyazdı. O heyecanla masanın üzerine karikatür çiziyordum. Böyle sanatçı masasına falan dönüştürmeye çalışıyordum. Neredeyse bütün masamın üzerini çizimle kaplamıştım. O zamanlarda yeni bir şey deniyordum yani. Kendimi geliştirmek için de kağıda değil herhangi bir yere resim çizmeye çalışıyordum. Uzaktan bakınca ne kadar hoş görünse de pek öyle olmuyor. Çünkü zamanla üstüne çizim yaptığınız eşyalar kirli gözükmeye başlıyor. Haliyle mürekkep olduğu için akıyor, berbat bir hale geliyor. Bu yüzden bir süre sadece kağıda çizmeye devam ettim. Bunlar olurken bir taraftan da bilgisayardan sürekli videolar izliyordum. İşte ünlü çizerlerin odalarına, çalışma ofislerine falan bakıyordum. Çoğunun da duvarları resimle doluydu. Çocukluk aklıyla ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Keşke yapmasaydım. Masamın hemen karşısındaki duvara karikatür çizmeye karar verdim. Hem kendimi denerim hem de güzel gözükür diye düşündüm. Aldım elime kalemi, başladım çizmeye. Bilerek gece saatlerinde yapıyorum ki hani annemle babam yaparken görmesin, çünkü engel olacaklarını biliyorum. Neyse ben çizimi bitirdim, bayağı da hoşuma gitti. Bir yandan çizmemin sebebi de eve bir hafta sonra badana yapılacak olmasıydı. Zaten üstüne boya atarlar, silinir gider diye düşünmüştüm. Haliyle ertesi gün olduğunda da babamla annem duvardaki çizimi gördü. Öncesinde bayağı bir kızıp azarlasalar da zaten badana yapılacak diyerek pek bir şey demediler. Yani en azından boyayla o çizimin gideceğini hepimiz düşünüyorduk. Öyle böyle derken evin boyanacağı gün geldi. İşte salon, oturma odası vesaire derken en son benim odama geldiler. Boyacı benim duvardaki çizimi görünce babama dönüp abi bunu boyasan da geçmez, haberin olsun dedi. Babam tam o sırada sinirli sinirli bana bakmaya başladı. Adam yine bir yandan deneyeyim abi belki kapanır diyerek çizimin üstünü boyamaya başladı. Hani bu bej renginde bir boya seçmiştik. O yüzden benim çizdiğim şeyi de siyah mürekkepli kalemle çizmiştim. Keçeli kalem gibi böyle. Adam çizimin üstünü boyuyor, boyuyor, boyuyor ve maalesef üstü boyansa da hala çizim orada gözüküyordu. Birkaç kere boyamadan o çizimin geçmesi mümkün değilmiş. Annemle babam bunu öğrendikten sonra boyacılar gittiğinde beni bir azarladılar ki anlatamam. Sen ne yapıyorsun? Bak geçmedi işte, duvar boyamak nedir? Falan falan saydılar. Benim de tabii bütün hevesim kaçtı. Evet, duvara çizim yapmak mantıklı değil, hele ki kiradaysanız. Ama ben nereden bileyim yani bunun silinmeyeceğini. Öylece kaldı o çizim. Hala da duvarımdadır. Böyle işte dostlar. Sizin de benzer anılarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.